3. Mehmet dönemi neler oldu? Gülü çok seven 3. Mehmet'le annesi Safiye Sultan, o yılki kiraz mevsimini geçirmek üzere Davutpaşa bahçesine gittiler. Ancak asıl gidiş nedenleri giderek yaygınlaşan kolera ve veba salgınından uzak kalmaktı. Din adamlarının mübarek maraz dediği salgın 1598'in yaz aylarında yüzlerce ocağı söndürdü. Şairin deyimiyle meclis be meclis saki ecel gezdi. İstanbulluların çoluk çocukları birer ikişer ölmekteydi. Eski Saray'daki 3. Murat ailesinden 11 kız ve kadın, birçok hadım ağası ve cariye de ölenler arasındaydı. Ağustos sonuna kadar Eski Saray'dan 150 cenaze çıktı. Bunlar arasında 3. Murad'ın 16 kızı daha vardı. Salgında ölen Davut Ağa'nın yerine Dalgıç Ahmet Ağa mimarbaşılığına atandı. Üsküdar'da köşesine çekilmiş bulunan Murat Efendi, devlet adamlarına haber gönderip bu belalar, salgınlar, fesadın ve yönetim bozukluğunun her zamankinden ziyade oluşundandır. Ulemayı, seyitleri, şeyhleri bir yere toplayıp dua ve senaya yönelin dedi. 3. Mehmet de dua ve tövbe emri verdi. Ok Meydanı'nda 3 hafta üst üste tövbeye çıkıldı. AYASOFYA Kürsü Şeyhi Ok Meydanı minberinden vaaz ve nasihatte bulundu. 20 Ağustos 1598'de 3. Mehmet'in bütün devlet erkanının katıldığı törende dualar edilerek de yeni caminin temeli atıldı.